Sevgili futbol severler, Süper Kupa sahibini buldu. Galatasaray lig şampiyonu Beşiktaş'ı normal ve uzatmaları berabere biten maçta penaltı atışları sonucu ezeli rakibi Beşiktaş'ı mağlup ederek kupanın sahibi oldu. 5. defa Süper Kupayı müzesine götürme başarısını yakaladı. Karşılaşmanın genel bir değerlendirmesini yapmak gerekirse sahada güzel bir mücadele vardı. Belki futbol kalitesi vasatın çok da üzerine çıkmadı ama maçta ağırlıklı olarak galibiyete hep yakın olan taraf da Beşiktaş'tı ama sonuçta Galatasaray biraz Muslera farkıyla, biraz şansıyla diyelim kupanın sahibi oldu. Maçı Galatasaray açısından değerlendirirsek, yani kupanın sahibi Galatasaray açısından değerlendirirsek bazı gerçekleri görüyor olmamız lazım. Galatasaray Tolga Ciğerci dışında maça eski kadrosuyla başladı. Yani yeni oyuncuları, transfer ettiği yeni oyuncular, bunlar kimler? İşte Serdar Aziz'di, Kavanda'ydı, Eren Derdiyok'tu gibi oyuncular kenarda oturuyorlardı. Sadece Tolga Ciğerci ilk 11'de sahaya çıkmıştı. Maçın ilerleyen dakikalarında Podolski sakatlanınca onun yerine, daha doğrusu devrenin sonlarına doğru Podolski'nin yerine Eren Derdiyok girdi. Ve Galatasaray beklenenin aksine maça iyi başladı ama ilerleyen dakikalarda Beşiktaş ağırlığı koydu, dengeyi sağladı, daha çok pozisyonlar buldu. Yani Beşiktaş açısından şunu söyleyeyim size. Eğer dün akşamki maçta Mario Gomez olsaydı Beşiktaş karşılaşmayı farklı kazanabilirdi. Yani bu kadarını söylersem ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Galatasaray açısından değerlendirme yapmak gerekirse Galatasaray'ın defansı yine evlere şenlik. Maçın 1-1'lik skorunu aslında Galatasaray'ın iki defans oyuncusu belirledi. Hakan Balta rakip kaleye golü atarken Chedjou da kendi kalesine golü attı ve maç 1-1 bitti. Chedjou Galatasaray takımında bundan sonraki maçlarda oynar. Oynarsa ne kadar başarılı olur gerçekten tartışmak gerekir. Galatasaray'ın işte Serdar Aziz'i oraya almış olduğunu biliyoruz. Aldı ama oynayamıyor. Galatasaray'ın defansına alınan bir oyuncunun uçanı kaçanı kurtarması lazım. Bırakın kenarda oturmayı, uçanı kaçanı kurtarması lazım. Ama Serdar Aziz yok. Chedjou uçanı kaçanı kurtarmayı bırakın kendi kalesine gol atıyor. Orta sahada Galatasaray'ın yine sorunları var. Sneijder'i bir kenara koyarsak işte Tolga Ciğerci bir şeyler yapmaya çalışıyor, yeni transfer ama Melo'nun yerini asla dolduramaz. O mevkiye mutlaka kaliteli, çok başarılı olabilecek böyle taş gibi bir oyuncu lazım. Tolga Ciğerci'den daha farklı mevkilerde yararlanmak mümkün.
Selçuk Beşiktaş karşısında beklenen Selçuk değildi. Ama Galatasaray kupayı alınca bazıları ya canım işte bak Beşiktaş'ı eledik, kupayı da aldık, bizim oyuncuya falan ihtiyacımız yok derlerse bu onları çok aldatabilir. Galatasaray'ın bana göre en büyük sorunlarından biri forvet, golcü yok. Forvet görünümde işte sağ tarafta Sinan, solda Bruma, Eren Derdiyok, Podolski, bu dört oyuncu. Baktığınız zaman bunların Galatasaray'ı ben sezon içinde taşıyabileceklerine pek inanmıyorum. Sinan hiç yoktu Beşiktaş maçında ki zaman zaman Sinan'dan bunları göreceğiz. Sinan biraz galiba başka yönlerde havalanıyor gidiyor. Bruma o da saman alevi gibi bir parlıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sonra kaybolup gidiyor. Vuracağı zaman vurmuyor, atacağı zaman atmıyor. Garip. Yani bunlar Galatasaray'ın yarınlar adına pek umut veren durumlar değildi. Eren Derdiyok, hep söylüyorum, çok iyi bir golcü değil. Eren Derdiyok iyi bir hücum oyuncusu. Podolski Eren Derdiyok'la Galatasaray'ı taşıyacak golcü değil. Galatasaray eskiden hatırlarsanız Drogba, Elmander, Burak, Umut böyle golcülerle sezon açardı. Şimdi bir tane golcü var. Kim? Eren Derdiyok. Podolski'den golcü falan olmaz. Podolski kanat oyuncusu. Zaten sakatlandı. Ne zaman oynayacağı, ne zaman oynamayacağı belli değil. Yani Galatasaray'ın böyle çok ciddi sorunları var, sıkıntıları var. Bunları aşması lazım. Daha sonra mutlaka derinlemesine ayrıntılı bir değerlendirme yapacağız ama şimdi sıcağı sıcağına gördüklerimiz bunlar. Bir de Galatasaray taraftarının bu sahaya 27. dakikada ve de ikinci yarının ortalarına doğru meşale atma durumları falan var. Bu çok saçma bir şey. Belki Dursun Özbek yönetimine tepki göstermek için bunu yapıyorlar ama böyle pozisyonların olmaması lazım. Sonuçta bunların hepsi Galatasaray'ın aleyhine olan gelişmeler. Bunlara fırsat vermemek lazım. Sonuç itibariyle Galatasaray sezona kupayla başladı. Kupayla bitirmişti sezonu. Türkiye Kupası ile bitirmişti. Süper Kupayla da sezonu açıyor. Galatasaray eğer sorunlarını giderirse, yani sorunları nedir? Defansa mutlaka Denayer gelecek diyorlar. Denayer gelirse, orta sahaya bir tane çok iyi bir ön libero takviyesi yapılırsa, bana göre bir tane de çok kaliteli bir golcü mutlaka ve mutlaka oraya monte edilirse Galatasaray takımı ligde iddialı olabilir. Beşiktaş karşısında oynanan oyun, alınan sonucu bir tarafa bırakırsak şahsen beni ve benim gibi düşünenleri pek tatmin etmedi. Ama kupa kupadır. Kupayla lige başlamak güzel bir moraldir. Bundan sonraki değerlendirmeleri yine yaparız. Şimdilik burada noktayı koyuyoruz. Ersan Çelik TV'yi mutlaka izleyin. Abone ol okuna basın. Hep söylüyorum. Para yok, ücret yok, şart yok, şurt yok. Sadece oka basacaksınız, abone olacaksınız. Birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.